Selamun aleyküm. Herkese hayırlı ve bereketli Ramazanlar dileriz. Pusulamız olan Kur'an-ı Kerim ve hadislerden bizlere mesaj var. Buyurun hep birlikte kulak verelim. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki:
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqan. Sadakallahul azim.
O Ramazan ayı ki insanlara doğru yolu gösteren, apaçık hidayetin delillerini taşıyan, hak ve batılı ayıran Kur'an o ayda indirilmiştir.
Sizden öncekilere de farz kılındığı gibi oruç sizin üzerinize de farz kılındı. Umulur ki oruç tutmak suretiyle kötülüklerden korunursunuz.
Ramazan ayı öyle bir aydır ki başlangıcı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem ateşinden kurtulmadır.
Oruçlu için iki sevinç vardır. Biri orucunu açtığı zamanki sevincidir, diğeri ise Rabbine kavuştuğu zamanki sevincidir.
Ramazan ayı geldiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapatılır, şeytanlar da bağlanır.
Her kim inanarak ve sadece karşılığını Allah'tan bekleyerek oruç tutarsa onun geçmiş tüm günahları bağışlanır.
Bir kimse Ramazan orucunu tutar ve ona ilaveten Şevval ayının altı orucunu tutarsa bütün seneyi oruç tutmuş gibi geçirir.
Oruç, nefsi terbiye eden en güçlü ibadettir. Oruç, Müslümanı nefis ve şeytan tuzaklarından koruyan bir kalkandır. Kin, nefret, hırs, kibir, cimrilik gibi çirkin huylara bir siperdir.
Bir kimse oruçluyken yalan sözü ve onunla amel etmeyi terk etmezse Allah'ın onun yemesini ve içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur.
Oruç kalkandır. Biriniz oruç tuttuğu gün kötü söz söylemesin veya kavga etmesin. Şayet birisi ona çatarsa veya söverse ben oruçluyum desin.
Cennette Reyyan adında bir kapı vardır ki, burada kıyamet gününde sadece oruç tutanlar cennete girer. Onlarla birlikte bu kapıda başkaları giremez. Cennet kapılarında oruç tutanlar nerede diye seslenirler. Oruç tutanlar gelir. Bu kapıdan cennete girerler. Sonuncu girdiği zaman kapı kapanır. Artık bu kapıdan kimse cennete giremez.
Oruçlarımızı tam bir teslimiyetle tutalım. Bu mübarek ayda fakirleri, kimsesizleri sevindirelim. Sadece inananların davetli olduğu oruç sofrasından öyle bir nasip alalım ki ruhumuz yıkansın, canlansın. Bu canlılık bize ömür boyu Allah yolunda yaşama gücü kazandırsın. Oruçlarımız hepimize şefaatçi olsun. Amin.